Ben hep on yedi yaşındayım. Demir kapının her açılışında, her ayak sesinde içime sığmaz yüreğim. Her türlüsünü tattım acının ve ızdırabın. Yalnız, yalnız seni özlerken kendimi yenemedim. Çünkü senden gayrısı haram. Şu metrisin önü uzun bir alan. Bir tek seni sevdim. Gerisi yalan. Gerisi yalan. Sigara çekmedi canım hiç, çıkarken havalandırmaya. Olmadı avluda atılmış voltam hiç. Hele masmavi bir denize atılmış oltam hiç mi hiç. İçeride bıraktım dünyayı, parmaklıklarla bölünmüş olarak. Görmeye alışık gözleri ve senin için yazdığım şiirleri, sözleri, sana olan aşkımı defterlere değil metrisin duvarlarına yazdım. Uykusuz geçen geceler akıllara zarar. Kıramazdı beni duruşmalarda kırılan kalem, senin görüşlere gelmediğin kadar. Şu metrisin önü bir uzun alan. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretin de hücreme dolan. Yalnız, yalnız seni sevdim. Gerisi yalan. Parmaklıkların elime bulaşan pası, havalandırmadan gelen helal kokusu, ışık ve ufuksuz hücremde, gözlerim kuvvet kaybında. Bir şuşun ucundaydı kor, ölüm korkusu ve özgürlük kravatlıların ucundaydı. Bir kazaydı gelişin, ya seni sevişim, bir masaldı. On yedi yıl, on beş gece bir ranzaydı yattığım, bir de oturduğum masaydı. Ben gençliğimin en tutkulu aşkını kağıtlara değil, gönlümün, gönlümün en derin naralarını kalemlere değil, tırnaklarımla metrisin duvarlarına yazdım. Ve kanayan ellerime tuz bastım.
Çok mektup yazdım sana ama hiç yollamadım. Ben sana olan mektuplarımı metrisin duvarlarına yazdım ve üzerine zarf değil, mapushane kapılarını kapattım. Şimdi bir şey yok yanımda senden kalan. Şu metrisin önü bir uzun alan. Benim sevdam gerçek, senin aşkın yalan. Hücreme değil, hasretinle yanarım. Senin için, senin için her gün, her gün ağlarım. Kanım hep içime akar, kanarım. Beni anlamadın, beni anlamadın, ona yanarım.